Bulunduğumuz dönem itibariyle hakikaten farklı bir bayramınızın içerisinde yer alıyoruz. Gönül isterdi ki daha iyi şartlarda bir arada olalım ama maalesef ki bu dönem en önemlisi sağlık olduğu için çok daha dikkatli olmak durumundayız. Çok daha güzel etkinliklerle birlikte bir Mayıs'ta işçi bayramımızı hep birlikte daha güzel kutlayacaktık. Ben öncelikle tüm Marmaris yaşayanları adına her şeyden önce bu, bu süreçte dahil olmak üzere verdiğiniz tüm emekler için çok teşekkür etmek istiyorum. Hakikaten çok özverili, gönülden ve alnınızın teriyle çok güzel işler çıkartıyorsunuz, başarıyorsunuz ve biz de bunlardan büyük bir mutluluk duyuyoruz, gurur duyuyoruz. Her birinizin emeğine ben ayrı ayrı tekrardan teşekkür etmek istiyorum. Biz her ne kadar zor durumda olsak dahi en öncelikli ödeyeceğimiz şey sahada alın teriyle çalışan emekçinin ücretlerini ödemektir. Bu konuda diğer arkadaşlarımıza da ifade edebilirsiniz. Hiçbir şey ödenmez ama sahada alın teriyle, emeğiyle çalışan işçilerimiz hiçbir şekilde mağduriyetlerini yaşamamak için maksimum çabada olacağız. Bu anlamda da rahat olun. Evet, var mı arkadaşlar söylemek istediğiniz? Canın sağlığı başkanım. Ha? En önemlisi sizin sağlığınız. Sizin alın teriniz. bir Mayıs İşçi Emekçi Bayramınız kutlu olsun.